Yeni bir videoma hoş geldiniz. Cumartesi saat 8.30. Çocuklar oraya gidiyorum. Altay'a bakacağım biraz. Onlar bahçenin bir etrafını geliyorlar ya, onlara devam edecekler. Penny'e alışverişe geldim. Bir alışveriş yapacakmış. Aha, babası da orada. Penny Angebotları. Aa, Puma. Bunlar Kinder. Tek tek çocuk içinmiş bunlar. Şöyle. Bu tarafta neler varmış? Klebepads. Okul. Okul bikes. Fahrrad. Bunlar malzeme. Bu tarafa bakmayalım da. Burada da bir şey yok ya. Burada da bir şey yok. Yani bana lazım bir şey yok. Bir şey var da. Burada. Sen beni mi arıyorsun? <laughs> Aşkım. Ben bunlara bakıyorum Altay. Bunlar babaanneye lazım şeyler. Ama var bunlardan hep annenin. Hiçbir şey yok ya. Eve geldim. Banyoları sildim. Temizledim biraz. Yerleri sildim, süpürdüm, temizledim biraz. O kadar sıcak arkadaşlar. Şu halime bakın. Bir de böyle temizlik yapınca yazın. Kepenkleri daha açmamıştım. Yeni kaldırıyorum kepenkleri. Benim kızım daha uyuyor. Benim kızım kalkmış, kahvaltı etmiş. Ondan sonra geri yatmış. Cihan Altay'a aldı. Arkadaşlarıyla yüzme gidiyorlar. Ben de aslında Norma'ya gitmem lazım. Bir uğramam lazım. Penny'den fazla alışveriş yapmadım ben. Orada onlarla gittim sadece. Norma'dan birkaç alınacak şeyler var da gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum. Şuradaki çiçeği görüyor musunuz? Altay bunu burama geldi taktı. Ben de çıkarmayı unutmuşum. Sonra gelirken asansörde gördüm ama çıkarmadım. Bakın bu buramda böyle temizliğimi yaptım. Sonra bir duş alıp ben de hazırlanıp partiye. Biraz yağmur yağdı. Gök gürledi. Ben camları açtım. Komple böyle tüm odaların. Burayı da sandalyeyi koydum rüzgar kapatmasın diye. Dışarıda. Şöyle bir göstereyim. Yağdı. Mileyim de burada. Yine Blätterteig yapıyor. Gel Silas bakalım mı? Silas gel. Serinledik. Blätterteig bir gün mü günü mü geçmiş?
Ja, nein.
Miley. Hiç geçmemiş. Bugün son 2. Aman ne olacakmış ya. Yap gitsin. Hiçbir şey olmaz.
So.
Ne 2 saatimiz var ha, ona göre hazırlanabilirsin değil mi?
Ja, und dann so rollen einfach, gell? Das klebt ja komplett.
Ya. Ya önce sen onu ayırmadın değil mi oradan? Ah kuzum ah, dur ben yardım edeyim. Öyle ince mi yapıyorduk Miley?
Öyle.
Bilmem.
En basiti tatlı canın isteyince değil mi?
Ja.
Hazırlandık partimize de. Kamera. Şöyle yaz partisi uzun elbise. Bu elbise uzun. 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 Miley de gelecekti, şimdi TikTok yapacağız önce gitmeden önce. Değil mi Miley? Bu elbisenin diyor arkası bol diyor Miley bana. Bu elbisenin arkası daralması lazım diyor. Nasıl daraltayım? Saçlarımı kapatır arkasını. Hiçbir şey olmaz. Şurası bakın. Görüyor musunuz şurasını? Burası aslında şöyle aşağıya çekilmesi lazım. Ama neyse artık.
Kann ich noch was trinken? Und ich kann nicht aus dem Haus gehen, ohne was getrunken zu haben.
Einmal drücken.
Ich muss gerade auf Story antworten. Alle dahin.
Ja.
Oh, falsch gedrückt.
Zeig mal der Outfit.
Outfit Check. Also das hier ist von, hab ich seit 2 Jahren, keine Ahnung. Das ist von Vivi, liebe Grüße an Vivi. Hat sie von Shein und ihr ist zu klein gewesen, deswegen hat sie es mir gegeben. Let's go. Ich den voll Agio, Alter. Hier Agio.
Hala dizi acıyor.
Aber ich glaube, das ist gerade furry, furry verstaucht oder so.
Evet, gidiyoruz şimdi. Kimin arabasıyla?
Ich weiß nicht welchen.
<laughs> Cihan arabasıyla.
30
İlk arabam benim BMW'ydi arkadaşlar. Seviyorum BMW'yi aslında ama pahalı. Bir de BMW'nin sigortası falan yüksek.
Ich danke euch alle von Herzen, dass ihr gekommen seid, von Weitem, von Nahem, wirklich total schöner Abend mit euch. Und danke ich meiner Freundin Solmaz. <laughs> Bana özel dedi, <laughs> dass sie auch gekommen ist. Trotz allem, öv beni. <laughs> Echt jetzt? Zeynom yaptı, o da çıksın. <laughs> Dur.
YouTube videomda herkes görünsün bu defa.
Ay. Ja, ja. Tretet eure Rechte an.
Saat 12.30. Ben eve geldim. Çok güzel geçti arkadaşlar. Çekim yaptım. Birkaç böyle sizlere görün diye. Zaten muhabbet ettik, güzel. Yedik, içtik. Yediklerimizi, içtiklerimizi biraz gördünüz. Ben de hemen şöyle bir üstümü değiştirip ondan sonra yatacağım. Sivrisinekler. Allah'ım ne sivrisinekti. <laughs> Arkadaşta böyle bir tane yağ varmış. Onu suyla karıştırıyormuş. O getirdi evinden, Gül'ün arkadaşı. Onunla biraz rahatladık. Sivriler o zaman yaklaşamadılar ama akşam üzeri dışarıda böyle var ya arkadaşlar, çok zor ya. Sivrilerden <laughs> oturmak. Türk kahvesi de yokmuş. Türk kahvesi yakacaktık. Türk kahvesi yakalım dedik. O da evinde yokmuş. Normal bu kahveler yanmadı. Ama çok güzeldi. Gül sağ olsun. Beni ayırmadı. Aynur ablasını. Beni de çağırdı ortama, arkadaşların içine. Güzel eğlendik. Yeni bir gün, pazar, saat 12'ye 10 var. Ben bugün sabah 6.30'da kalktım yine. Ama iyi ki de kalkmışım. Aha döktüm. Ben buyum. İşlerimi yetiştiremeyecektim yoksa. Saat 12:10 var. Videomu falan anca yükledim. Cihan dün bana mesaj yazmış. Anne beni saat 8'de kaldır, antrenmanım var diye. Ben de dedim ki ya oğlum ya bir pazar günü bırak ben bir uyuyacağım ya, beni kaldırma falan. Ondan sonra dedi ki tamam ben saatimi kurarım falan. Arkadaşlar saat 6.30'da böyle inanır mısınız 6 ile 6.30 gibi çalar saatim mübarek. Uyandım. Ondan sonra uyuyamıyorum. Halbuki gece 1'de yattım. 1. Neyse iyi. Bunda da bir hayır bir hikmet. İyi oldu. İşlerimi bitirdim. Kendime şimdi ben yoğurt yapıyorum. Şöyle ferah ferah. Bunu canım istedi. Bakın bu kaşığı yemek için küçük kaşıkla yiyeceğim diye aldım. Döktüm. Tatlandıralım. He. Bu Skyr yoğurdunu kullandığım zaman ben birazcık süt atıyorum içine. Çünkü çok böyle hani ne yoğurdu derler, süzme yoğurdu derler bizde. Onun gibi çok katı. Aslında suyla da şey yapılır. Ama ben sütle yapıyorum. Bizde ezmek denir. Bilmiyorum sizin oralarda veya sizler nasıl dersiniz. Biz eziyoruz yoğurdu deriz şöyle. İçine bunun Meyve atayım biraz. Meyveleri hani niye yıkayıp da dolaba hazırlamıyorsun falan derseniz yapanlar var. Evet, aslında kolaylık ama yıkayıp da koyduğum zaman ne kadar kurulansa da çürüyor. Daha çabuk çürüyor yani. Onun için yerken ben böyle yıkıyorum. Açık açık da söyleyeyim. Meyveleri, sebzeleri öyle sirkeli suda, sodalı suda da yıkamıyorum. Yani bu bir gerçek. Hiç de saklayamayacağım. Yapıyorum da demeyeceğim. Öyle bir alışkanlığım yok. Belki yapsam çok iyi. Sağlık için falan ama yapmıyorum. Gerçekler bunlar. Kahvaltım benim. Kahvaltım. Bunlar da Miley'in yaptığı tatlılar dünden. Kızım dedim yapma bak bugün yemezsin zaten. Bir tane için canım çekiyor diye bunları yaptı. Gerçi yani bir şey olmaz. Mesela bunu böyle kapatıp koyduğum zaman böyle güzel atıştırmalık oluyor da. Yani dün kendine o hazırlamamızın arasında şeydi. <laughs> Bunu yaptı yani. Güzel oluyor. Yani ben de seviyorum. Nutella şeyleri zaten seviyoruz. Arabam dışarıda yandı bugün. <laughs> Dün Cihan'la araba değişmiştik. O benim arabayı almıştı Altay için. Oturağı var Altay'ın diye. Onunla yüzmeye gitti diye. Garaja sokmamış Tiefgarage'ye. Valla senelerdir hiç daha Tiefgarage'ım olmadı benim hani. Bu eve gelince tabii alıştık. Diğer evde mesela dışarıda yanıyordu. Sıcak arabaya biniyorduk da. Şimdi diyorum ki ben birazdan gideceğim. Bu <laughs> sıcak arabaya bineceğim. Halbuki bakın gölgede. Yine de hava 30 derece bugün. Ama neyse biraz gölgede araba. Artık idare edeceğim. Ben bir saat uyudum. Kalktım. Dayanamadım. Yattım. Kalktım. Şimdi hazırlanıyorum. Mary Kay partim var. Bugün pazar. Bakın başka bir iş olsaydı, yani normal ne bileyim başka bir iş olsaydı, Mary Kay olmasaydı bilmiyorum böyle severek gider miydim bugün? Mary Kay sevdiğim için, ürünleri sevdiğim için, ne bileyim hani makyajı bakımı sevdiğim için, ürünleri sunmasını sevdiğim için, güzel insanlarla tanıştığım için severek gidiyorum bugün. Yoksa ben başka bir iş olsaydı pazar günü Allah'ım derdim ben niye gidiyorum ya şimdi ben ne yapıyorum? Bu şeyle böyle hani yani ne bileyim yorgun, uykusuzluk, bir saat, 5 saat uykuyla. Ama Mary Kay olunca ben böyle bir şey oluyorum, diriliyorum böyle. Bakın makyaj, güzel insanlar. Şimdi hemen bir CC kremle, under corrector'la makyajımı hani makyajı değil 3 ürünle yapacağım. Ondan sonra da çıkacağım. Bu videomu da bitireceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.